Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Earn to Die serimize e, devam ediyoruz. E, bugün e, bildiğiniz üzere zaten e, bundan önceki dünkü attığım video zaten söylediğim gibi hikaye modunun özetini çıkarmaya başlayacağım arkadaşlar. Video beğenirseniz like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar e, birinci arabamızdan başlayıp e, diğer arabamıza e, devam edeceğiz işte. Artık nereye kadar gidebilirsek. Ee, arkadaşlar hemen şöyle hızlı bir şekilde başladım. Zaten hızlı bir giriş yaptım fark ettiyseniz. Ee, şu an e, sesim gerçekten yani dünkü attığım videoya kat kat yani iki kat daha iyi geliyor. Ee, yani geliyor yani kesin geliyordur yani o eminim. Çünkü ben de hissediyorum. Ee, iyi geldiğini şu an ben de hissediyorum. Ee, o yüzden yani o yüzden içim rahat arkadaşlar. Yani size şu anda e, rahatsız bir durum oluşturmuyor yani sesim. E, neden? Çünkü e, şeye gittik. E, bu arada ilk bölümü hemen direkt e, bitirdik arkadaşlar konuştuğumuz yerde. E, sağlık ocağına gittik. Orada bize şurup verdiler üç tane ve onları işte içerek e, bu, sesim hemen bu düzeye geldi. Yani hemen bir gün bile üç dört saat içinde bunları içtikten sonra böyle oldu. Yani bir iki güne ben iyileşeyim diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar e, özetini çıkaracağız bildiğiniz üzere ve şöyle bir haberim var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Earn to Die serisini bitirdikten sonra Earn to Die bir serisini yap e, başlayacaktık. Ondan sonra Stick War Legacy'deki bir challenge'ın yenilenmiş halini çekecektik. Sonra Minecraft serisine başlayacaktık. O plan değişti arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağız. Ee, bunun nedeni sırf Minecraft serisine, yani bu Minecraft e, serisine daha hızlı başlamam için yani şöyle bir haberim var ki özellikle Minecraft severler için, yani Minecraft sezon iki Survivor e, serisini bekleyenler için e, mutlu ve güzel bir haberim var. Arkadaşlar T H iki serisi zaten e, bitirmeyi düşünüyorum. T H iki serisi arkadaşlar bundan sonra gelecek iki videoda bitecek, onu söyleyeyim. E, yani yarın bitecek arkadaşlar. Yarın çarşamba günü e, son iki videoyu atacağım. E, e, Fire Orb'u açtım arkadaşlar. Video dışında bayağı bölümde yıldız kastım. üç e, işte tam yıldız geçemedim bölümlerde yıldız şey yaptım. Ama onu alamayacağız arkadaşlar. Çünkü seksen beş bin altınmış ve benim de sadece altmış bir bin altın var yani. E, tabii şu an daha da e, yarınki videoya kadar ne kadar olur bilmiyorum. Öyle arkadaşlar Fire Orb'u almayacağız. Yani oyun en güçlü asasını ama yani bir önce Minecraft serisini başlamak için evet, e, burayı normal geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere en son, yani en son derken burayı e, oynadığımızda böyle normal geçmemiştik. Üstten geçmiştik. Normal bir şekilde geçelim. E, şöyle bir şey olacak arkadaşlar. T H iki serisini yarın bitirdikten sonra e, Swarm Attack gelecek. Evet, Swarm Attack gelecek. Ondan sonra Earn to Die iki gelecek. Ondan sonra Earn to Die iki geldikten sonra Stick War Legacy'deki yenilenmiş challenge gelecek. Yani hesapladığımızda pazartesi günü gelmesi lazım. Yani şimdi siz de hesaplayabilirsiniz. Pazartesi ilk bölümü yayınlanacak. Pazartesi ve salı ilk bölümü e, işte pazartesi ve salı yayınlanacak e, yenilenmiş challenge. Sonra o e, şey e, yenilenmiş challenge bittikten sonra da arkadaşlar şey Minecraft serisine başlayacağız. Earn to Die bir serisine de arkadaşlar Earn to Die iki bittikten sonra da başlayacağız. Yani e, iki seriyede farklı e, şeylerde farklı e, evet oradan bu arada iyi kafayı çaktık. T N T'leri güzel patlattık. E, farklı şekillerde giriş yapacağız. Yani Minecraft serisi T N T iki yani ve Stick War Legacy'nin yenilen, göre yenilenmiş challenge'ı bir konuşamadım. Yenilenmiş challenge bittikten sonra başlayacak. Earn to Die bir serisi de Earn to Die iki bittikten sonra başlayacak. Onu da söyleyeyim. Çünkü diğer türlü Earn to Die ikiyi bitireceğiz. Ondan sonra Earn to Die biri bitireceğiz. Ondan sonra e, Stick War Legacy'nin yenilenmiş challenge'ını yapacağız. Ondan sonra Minecraft serisine başlayacağız. Yani çok uzun sürer. Ya bu şekilde iki kat daha hızlı başlayacağız. Ve biz konuşa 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 yani ilk haritayı ilk bölümü bitirdik. İlk arabayla olan bölümü. dört dakika sürmüş. İyi güzel. Böyle arkadaşlar şimdi bildiğimiz direkt hikayenin şey özet yani direkt yani net bir şekilde özeti. Tek bir kelimeyle söylemek istersek özet yani özet. E, tabii normalde bu kadar hızlı geçemiyoruz yani. yani. Tabii özet olduğu için böyle olması lazım ama e, normal yani normal şey bu kadar hızlı değil zaten. Bilenler, izleyenler biliyordur zaten. Tabii bu ilk bölüm kolay oluyor da ikinci ve üçüncü bölüm uzun sürüyor. Baksanıza ilk bölüm bayağı uzun sürüyor ve şurada bir sınır var arkadaşlar. Görünmez bir duvar gibi bir şey var. Bakın oraya çarptı bizim arabada, yoksa daha da giderdi. Bir sınır var. Görünmez bir duvar gibi bir şey var. Orayı geçemiyorsunuz arkadaşlar. Yani ne kadar siz hızlı bir şekilde oraya girersiniz, bir ekstra güçle girersiniz girin, orada kalıyorsunuz. Evet. Yani tabancamızla, silahımızla e, M iki yüz kırk dokuz diyelim biz buna. M iki yüz kırk dokuzumuzla e, acımasızca vuruyoruz yani. Harbiden acımasızca vuruyoruz.
İşte öyle arkadaşlar, Minecraft serisi yani e, beklediğinizden daha erken başlayacağız. Ya beklediğinizden daha e, erken sürede başlayacağımız bir seri olacak. E, normalde daha uzun süreydi ama daha kısa yapmak kendim istedim. Yani öyle bir plan yaptım yani. Yani nasıl Minecraft serisine daha hızlı bir şekilde başlayabilirim? Diğer serilere adaletsizlik. Yani T R ikiyi adaletsizlik olmaz çünkü artık sarmıyor yani. Harbiden sarmıyor yani. Biliyorum T R ikiyi çok seviyorsunuz ama sarmıyor arkadaşlar. Ne yapayım, sarmıyor. Öyle arkadaşlar yani. Yoksa yani iki gün mesela bir T R iki videosu atıyordum. İki gün içinde çok rahat yüz görüntüleme alıyordu öyle. Ee, evet arkadaşlar, bu arabanın, ikinci arabanın üçüncü son noktasında böyle çok düşüyorsunuz. O zaman ben ta serinin ilk başlarına söylememiştim burayı geçtiğimize bakın. Çok düşüyorsunuz, bakın bayağı düşüyorsunuz. Bayağı bayağı oradan düşüyorsunuz. E, tabii yeşil arabanın da e, bir şeyinde altıncı level'ın başında öyle bir şey var ama bu kadar değil yani. Bu kadar değil, bu kadar dikeylemesine değil. Orada daha eğimli yani. Orada daha böyle kontrollü şekilde gidebiliyorsunuz. Evet, çıkamadık, hiç önemli değil. Zaten e, benzinimiz sınırsız olduğu için bir de yani zırh falan da full olduğu için yani araba bozulacaktı, işte benzin bitecekti, şeyimiz, endişemiz olmadığı için, kaygımız olmadığı için yani istediğimiz kadar takılabiliriz yani. Evet, o tahtalı yol, evet. Köprü gibi olan yol. Ya o T N T'ye kadar gelin yeter. O ilk T N T patlatıyor, sonra aşağı düşüyoruz ya. O T N T'ye kadar gelin, ondan sonra düşseniz de bir anlamı yok yani. Yani düş, ha düşmüşsünüz, ha düşmemişsiniz. Yani bir farkı yok diyebilirim, evet. Şimdi dondurma arabasına göstereyim bir, yani görünmez duvar dedim ya. Onu göstereyim arkadaşlar, merak etmeyin. Ve evet, tek tekerlek olayımızı yaptık. Evet, meşhur tek tekerlek olayımız. Evet, meşhur tek tekerlek olayımız. Hikaye modunda olsaydı şu anda kafa yiyorduk yani hani heyecandan ama gerek yani burada heyecan yapmıyoruz. Evet, bunu da geçtik. Şimdi üçüncü bölümün birinci e, yerindeyiz. Şimdi dondurma arabasını mekana geçtik. Evet, hızlı hızlı ilerliyoruz, evet. Ya tabii ilk üç bölüm hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Tahmin ettiğim gibi zaten. Ben de böyle tahmin etmiştim zaten. Ee, sonra beşin <clears throat> e, dördüncü işte polis arabasından sonra Lamborghini'den sonra biraz daha uzun sürecek.
Evet, bu da dondurma arabamız arkadaşlar. E, dondurma arabamızda harbi e, psikopat bir şey olmuştu hatırlarsanız. <clears throat> Yani dondurma arabası olmamıştı son e, şeyi. Yani savaş arabası olmuştu. E, gösteremedim çünkü yeterince hızlı gelemedim. Orada bana izin veremedi. Vermedi. Veremedi ne abi? Vermedi. <clears throat> Yani bildiğiniz savaş arabası olmuştu yani. Orada neden gitmek istemediğimi anladınız değil mi? Böyle yapmak için, böyle yapmak için. Evet, burada da işte e, zaten e, söylemiştim o zamanda da. İlk oynadığımızda ilk koşan zombiler burada geliyor yani. Üçüncü bölümde geliyor. Ya oyunun özetini çıkarıyoruz yani, anladığınız o yani. Anlayacağınız kısacası o yani. Ve cumartesi de arkadaşlar e, şöyle güzel bir haberim var. E, kanalımda ilk e, videolar çektiğim arkadaşımla videolar gelecek. E, videolar derken ya video gelecek. E, kanalımın ilk videolarına giderseniz orada bir arkadaşım var. Yani ses biraz e, bozuk bozuk geliyor ama anlayabilirsiniz orada, anlayıcı, anlayabilirsiniz orada zaten anlarsınız. Benim e, Hilmi diye bir arkadaşım var. E, orada işte ben e, o kanalımın ilk videolarını, yani ilk üç dört videosunu, beş videosunu, yani onunla üç dört videoyu e, ona çekmiştim. Yani bayağı yani e, o yüzden e, hem sevdiğim bir arkadaşım hem de e, yani bayağı e, eski bir dostum yani bayağı yani. <clears throat> Bayağı yani sekiz yıldır görüşüyoruz. Yani ana sınıfından beri tanıdığım bir arkadaşım. Ana sınıfından beri. E, onunla video gelecek arkadaşlar. Eğer sıkıntı çıkmazsa cumartesi günü misafirliğe gelecekler bize ve e, size bir ve en az bir tane video gelecek. E, e, muhtemelen ikinci videoyu da yayınlarız diye düşünüyorum. E, en az yani bir video gelecek ya bir ya veya ya bir ve ya bu konuşamadım ya bir veya ne abi. Kusura bakmayın arkadaşlar, zaten e, bazen böyle olabiliyor. E, ya bir ya da iki tane video gelecek arkadaşlar.
Onu da söyleyeyim. Ya onu kesinlikle kaçırmanızı iste-, istemiyorum. Çünkü yani o arkadaşım bayağı nostaljik bir arkadaşım yani. Bayağı e, eski bir dostum. Hem yani yeni e, yani uzun bir aranın ardından yani ben onunla kanalımı zaten ne zaman açtıysam o zamandan beri onunla video çekmiyorum. Tabii e, halen de görüşüyorum ya. Her zaman görüşüyordum ben o arkadaşımla ama e, iki bin on dokuzda ben açmıştım o kanalı. iki bin on dokuzun sonunda aralığında açmıştım. <clears throat> E, valla evet iki yıldır ben video atmıyorum ya. İki, bir buçuk, iki yıldır video atmıyorum. Ya iki video yani. iki yıl ya. İki video değil, iki yıl. Video atmıyorum. <clears throat> E, aralarında açmıştım. Aralarının kaçını atmıştım bilmiyorum. Öyle arkadaşlar yani. Ya bu video birazcık konuşma, hatta biraz fazla konuşma video oldu. Yani oyuna tam odaklanamadım biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. O zaman arkadaşlar son olarak polis arabamızın e, birinci bölümünde oynayıp videomuzu kapatalım. Ondan sonraki videolarımızda devam ederiz. Evet bu da psikopat polis arabası arkadaşlar. Zaten videonun ismi de bu olmuştu. Evet e, arabamız harbi dehşet bir şey oldu. Evet bak güzel oldu. Daha deminki e, arabaların işte ilk arabanın, ikinci arabanın, üçüncü arabanın arkadaşlar full yükseltmeli halini gördünüz bak, onları fulllememiştik. Polis arabasını mı fulllemiştik? Daha deminki arabanın full halini gördünüz. O güzel oldu. Daha deminki arabanın full hali öyleydi arkadaşlar. Full hızlı, her şey full hali oydu yani. Hatta bir tane daha el oynayalım arkadaşlar. E, dördüncü bölümü yani polis arabasının dördüncü bölümünün ikinci e, partını da oynayalım. İkinci level'ını da oynayalım. Sonra videomuzu kapatalım. Evet bir de şu üstten gitmek istedim canım yani o oradan hiç, hiç gitmemiştik. <clears throat> Ya tabii ben e, önce daha önceden oynadığım e, seferlerde gitmiştim ama yani sizlerle beraber gitmemiştik. Evet, polis arabasıyla o zaman da zaten öyle hamleler yapıyordum. <clears throat> İlginç hamleler. Baksanıza daha hemen yani araba full olduğunda harbiden yani belli oluyor arabanın gücü. Baksanıza. İkinci haritaya bak hemen yani ne ara başındaydık ne ara sonuna geldik. Baksanıza bak. Bakın bölüm bitti. Bakın gördünüz mü bölüm bitti bile yani.
Tamam, burada da videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Diğer videolarımızda bu e, özetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar bu videomuzda e, birinci, ikinci, üçüncü arabamızın e, özetini tamamen e, yaptık. Tamamen e, yeni tamamladık. E, dördüncü yani polis arabamızın özeti tamamen e, şey yapmadık. Yarısını da bıraktık. E, ve diğer bölümlerde diğer araba özetleri, özetimize hikaye modu özetini kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.